Evet, bugün pikniğe geldik. Piknikte ne görsek beğenirsiniz. Yelkenli yarışları olacak galiba. Şu anda bir hazırlık içindeler. Tam olarak da anlamadık ama yarış yapacaklarmış gibi duruyorlar. Evet, biz de sizinle kısa bir şekilde paylaşalım dedik. Şurada ortada gördüğünüz sanırım hakem ya da güvenlik teknesi. Onlara bir ayar veriyor. Sanırım şu nokta şeklinde görüyor musunuz ileride bilmiyorum ama orada bir tane top gibi bir şey var. Oradan mı başlayacaklar? Ya da tam bu topun hizasından, burada da var bir tane. Şu tarafta da var. Bu hizadan mı başlayacaklar acaba?
Yarış olacağından da emin değiliz ama.
Ama böyle bir şey olacak gibi, bir event var gibi duruyor. Yani bir süredir hazırlık yapıyorlar. Bakalım. Sabah ailecek kahvaltıya gelelim dedik. Denk gelen şeye bak falan diyor. <laughs>
Kilitleyebildin mi? Teşekkür ederiz.
Kapıyı açmayı denedim, açılmadı.
Neyle?
Anahtar nerede?
Anahtarla mı açtın?
Hayır. Git yaptım.
Kapatabildin mi kapıyı?
Hı.
Tamam.
Açmaya çalıştım. Kilitleyince açmaya çalıştım, açılmadı.
Kilitleyince açmaya çalışınca açılmaz mı?
Alacak. Başka yere götürüyor.
Ulan ayağını çek.
Orhan köşeye git. Abine yer aç.
Ya da bu küçük olan mı?
Şöyle biraz yakınlaştırsak. Evet, biz de çayımızı çorbamızı aldık.
Size Nutella biraz yersiniz biraz.
Şöyle göstereyim. Çayımızla birlikte. Öğle vaktine yakın.
Nerede ekmeğin?
Hı.
Evet, bu tekne sanırım onlara bir direktif veriyor.
Sanırım anneninki de.
Benim ekmeğim nerede anne?
Baba baba baba.
Evet, tam anlayamadım ama direktifleri veriyor.
Aa.
Ayarlamalar yapacak.
Baran, are you racing?
Şurada da var iki tane, üç tane. Bunlar bir takım mı yoksa yarışmacılar mı? Hepsi ayrı ayrı. Konuyu tam anlamadık ama güzel bir şeyler yapacaklar gibi duruyor.
You guys are eating or you are just drinking?
Gidiyor.
Video çekiyorsun değil mi? Pardon.
Evet, çekiyorum. Ya da eğitim de olabilir bu ya. Acaba öğreniyorlar mı?
Evet.
Geminin arkası yok.
Belki training şeyleridir. Dediğim gibi.
O da olabilir.
Geminin arkası yok. Çok küçük bir gemi bu.
Yavaş anne.
Evet. Kocaman bir yelkenli ve motor. Yelkenli motor mu? Ne diyorlar buna? Yelkenli açmamış daha.
Motorun yelkeni açık değil.
Motoru da var ama. Öbürlerinin motoru yok bildiğim kadarıyla. Aa, bu bir tane film vardı ya. Filmde kızın gittiği böyle bir şey değil miydi? Yelkenli.
Daha mı küçük ya?
Solo solo olarak dünyayı bir tur dönmüştü.
Onun da herhalde, evet. Evet, ondan.
Değil mi? Böyle bir şeydi.
Hayır, yelkenli izliyoruz şu anda. Öğrendin mi yelkenliyi Hakan Orhan?
Hı.
Yelkenli ne demek öğrendin mi?
Evet, bu bir trenine benziyor sanki ya.
Karınca gibi bir şey.
Eğer bir şey olursa gerisini paylaşırım sizle.
Tamam. Yerleri kay.
Şimdilik bu kadar.
Etrafta dolanıyor karınca.
Şöyle ileride beyaz yelkenler var. Onlar herhalde şahsi.
Örümcek.
Bunlar bir şirkete ait gibi duruyor.
Şimdi normal anneciğim, biz onların evindeyiz.
Eğer bir yarış falan yoksa, training falan.
Böceklerin evinde.
Diğeri de gidiyor.
Anne.
Orada kalsın Orhan.
Ve bu gölün yapay bir göl olduğunu söylüyorlar.
Kalsın. Yok ha.
Ama kapattığımızda pislenecek.
Yani bu kadar büyük yapay göl görmemiştim ama.
Hayır.
Kapat. Evet.
Yani burası bir göl bu arada. Okyanus falan değil.
Ya da eşyalarımızı orada yıkarız.
Daha pis.
Ne yapacaklar acaba? Yelken mi açacaklar?
Bazı böcekler pis değil anneciğim. Bazı böcekler
Mama.
Şuradan yelken mi açacaklar acaba?
ortada pis tuvalette yaşıyor. Lağımdan geliyor.
Laftan mı?
Ama örümceklerin pis değil.
Biraz daha yakından bakalım.
Lavdan mı geliyor?
Tuvaletten ve banyodan geliyor.
Lavdan geliyor mu?
Lav demedim. Lavabodan, tuvaletten geliyor dedim.
Baba bundan ne?
Yönlerini çevirdiler ama.
Gökhan.
Efendim.
Hı?
Şunlar şurada durdu ya. Acaba yelken mi açacaklar diyor.
Açıyor bak.
Evet.
O şu yelkenini açtı. Açıyor.
Beyazını açtı.
Açıyor.
Açıyor.
Evet, açıyor şu an.
Diğer maviyi de açacak mı acaba?
Babandan doğru dönüyorum sağ ol.
Yukarıdan da uçak geçiyor. Şöyle görünüyor mu? Evet, bayağı aktif bir yerdeyiz. <laughs>
Şuraya.
Düt düt diyormuşum. <laughs> Çuf çuf.
Hadi yiyelim. Bak şu karşıda da bir park var.
Evet, buralar bu şeyin çevresinde çok park var.
Geçen gittiğimiz yerde buna benzer bir şeydi sanki. Şurası olmasın?
Evet, bu gölde yelkenliler bu şekilde. Biz de kahvaltımızı yapıyoruz şu iki arkadaşla.
Bu şu küçük geminin arkası yok.
Aa, ne olmuş onun arkasına?
Arkası yok mu? Onlar öyle baksana.
Sen ne yapıyorsun?
Hı?
İçiyor musun? Ne içiyorsun?
Güneşten açıldı.
Hı.
Elif ne yapıyor?
Su içiyorum. Bay bay bebişler. <laughs>
Hakan'cığım sen bir şey söylemek ister misin?
Suya dokunmak istiyorum.
Suya mı? Tamam, dokundururuz ya, yemeğini ye.
Su.
Ha, o suya mı? <laughs> Dur ben içeyim de biraz.
Hayır, hayır o su değil. Onu da dokunacağım da su içeceğim.
Ha.
Orhan nerede?
Tamam. Turkuaz olan da geldi. Bir tane var. Evet, bugünlük bu kadar. Görüşürüz.